Herkese iyi günler. Uncanny Collector Presents kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Edessa Kitabevinden gelen çizgi romanları göstereceğim. İlk çizgi roman Mr. Miracle'ın birinci cildi. Yazarı Tom King, çizeri Mitch Gerads. Kapak çizeri de yine Mitch Gerads. Burada Mr. Miracle'ın ilk 6 sayısı yer alıyor. 2017'de başlayan bir seriymiş bu. Ve Mr. Miracle'ın ikinci cildi. Bu cildin içinde de 7 ve 12. sayılar var. Burada da kapakları göstermişler. Ya da farklı bir şey de olabilir tabi. Daha sonra yeni çıkmış olan Wolverine vs. Blade fasikülü. Mark Guggenheim yazmış. Dave Wilkins de çizerliğini yapmış. Çizimleri güzel gözüküyor. Wolverine'in X-Force kostümü bu. Burada da Dell'Otto'nun varyantını göstermişler. Ve Avengers Loki Serbest fasikülü. Bu fasikülü de Roger Stern yazmış, Ron Lim çizmiş. Kapağı da Pat Zircher ve Matt Yackey'e ait.
Avengers 277. sayıdaki olaylardan sonra geçtiğini yazmışlar burada. Yani eski bir döneme ait hikaye. Çizimleri de güzel gayet. Bu şekilde. Arkasında da varyant kapağı var. Ve çizgi düşlerin çıkardığı Scarlet Witch serisinin birinci cildi Cadılar Yolu. James Robinson yazmış. Vanessa Del Rey, Marco Rudy, Steve Dillon, Chris Visions, Javier Pulido çizmiş. Renklendirmesi de Jordi Bellaire, Marco Rudy, Frank Martin, Chris Visions, Vero Gandini ve Muntsa Vicente. Kapak çizeri de David Aya. Bu fasikülde de 2015 Scarlet Witch serisinin ilk 5 sayısı var. Çeviriyi de Merve Nur Bilgiç yapmış. Farklı bir çizim tekniği var çizerin. Daha önce gördüğüm çizimlere çok benzemiyor. 15 Ocak'ta da dizisi başlayacağı için çizgi romanda bir ön hazırlık şeklinde düşünülmüş bence. Arkada da varyant kapaklar var. Bir sonraki cilt Spawn'un 4. cildi.
970. Evet. 21 ve 26. sayıları varmış bu sayının içinde. Çizimlerde bu şekilde. Hikayesi yine Todd McFarlane'e ait ve çizerleri de bu şekilde. Cildin kapağı da Greg Capullo'ya aitmiş. Ve son olarak Lone Wolf and Cub, Yalnız Kurt ve Yavrusu mangasının birinci cildi Suikastçının Yolu. Bu mangayı merak etmiştim daha önceden. Bu siparişimi de aldım. Bakalım. Okuyup öğreneceğim neler olduğunu. Hikayesi güzel gelmişti. Evet, Yalnız Kurt ve Yavrusu, Spawn Cilt 4, Scarlet Witch Cilt 1, Avengers Loki Serbest, Wolverine vs. Blade, Mr. Miracle 1 ve 2. ciltler. Edessa Kitabevi'nden yaptığım alışverişten aldığım çizgi romanlar böyleydi. Bir sonraki alışveriş videosunda görüşene dek hoşça kalın.